Yasak Elma yeni dönemde neler olacak? Yapımcı Fatih Aksoy'dan yeni açıklamalar. Sezon bitmeden yeni bölümler izleyebilecek miyiz? yetmiş beşinci bölümde neler yaşanacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Biliyorsunuz ki bu sezonun en dikkat çeken yapımlarından birisi Yasak Elma. Üçüncü sezonunda adeta başarısını katlamış durumda. Geçen sezon yaşandığı iddia edilen taciz olaylarından sonra herkes diziye bitti gözüyle bakmıştı. Fakat yapımcısı tüm dedikodulara direnerek ne diziyi bitirdi ne de kadroyu değiştirdi. Ve direnmenin sonucunda böyle bir başarı yaşadı. Virüs sebebiyle dizinin çekimlerini durduran yapımcı Fatih Aksoy'dan diziyle ilgili itiraflar geldi. Deneyimli yapımcı Yasak Elma'ya çok güvendiğini, kazandığı bu başarıdan çok emin olarak yoluna devam ettiğini söyledi. Dizinin bu denli başarılı olmasının sebebini de güçlü kadın hikayesi olmasına bağladı. Aksoy, önceki gün Hülya Koçyiğit'in sunduğu Film Gibi Hayatlar programına konuk oldu. Yasak Elma gibi kadın dizilerinin önemini de anlattı. Aksoy, yurt dışında komedi dizilerinin iş yapmadığını ama kadın hikayelerinin iyi gittiğini belirtti. Bu sözleri de ünlü yapımcının geçen sezon yaşanan tüm dedikodulara ve hukuki sürece rağmen neden diziden vazgeçmediğini açıklıyor. Yapımcısının bu kadar güvendiği Yasak Elma'nın virüsün hafiflediği ilk anlarda sete çıkacağını düşünüyoruz. Umuyoruz ki bir an önce dizimizin yeni bölümlerini izleme fırsatı buluruz. Biliyorsunuz yetmiş dört bölümdür heyecanını arttırarak devam eden dizimizin yetmiş beşinci bölümü çekilememişti. Kilit bir bölüm olacak olan yetmiş beşinci bölümde Halit'in tekrar yalısına ve şirketine kavuşmasını izleyeceğiz. Tüm eski eşyalarını yalıya getirdikten sonra çocuklarına müjdeyi verecek olan Halit ve ailesi için eski yaşantılarına dönmek adeta bayram havası estirecek. Fakat Halit'e göre yalıda büyük bir eksik olacak. O da Yıldız. Halit, Yıldız'dan bir şans daha isteyerek onun da yalıya taşınmasını teklif edecek. Bakalım Yıldız Halit'e ne cevap verecek? Sizler bu konudaki düşüncelerinizi bizlere yazın. Yıldız yalıya taşınacak mı yoksa Halit'in teklifini ret mi edecek? Hep beraber izleyip göreceğiz. Yeni gelişmelerle tekrar karşınızda olana dek hoşça kalın.